Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve bugün sizlerle birlikte B S'de abi bu kalan kutuları açacağız.
Ne?
Açıyoruz hızlıca.
Gö- şey göstermek için
Karakter ilkten bakalım çıkacak mı?
işte yaptınız mı diye.
Yalnız abi Supercell'le konuştum.
Ha, şöyle bir şey yapalım mı?
Şöyle şöyle elmaslar olsun maça girerken bin kişi izlesin falan dedim ve Mortis!
Ben size şimdi şaka yaparmış gibi e, video çekeceğim. Tekrardan görüntüde çekeceğim.
Mortis çıktı işte bu!
E, şöyle yapacağım. Şimdi ben seni dur ben seni arayacağım.
Mortis! Mortis! Mortis çıktı.
Sonra e, sen de başka biriymiş gibi falan filan diyeceksin.
Dur dur dur. Aç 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 aç.
Sonra rastgele birilerini arıyormuş gibi. Sonra yine tekrar seni arayacağım. Sonra Zeynep söyleyecek bu sefer de. Çok komik olacak. Tamam. Numarayı göstermem zaten.
Hadi abi karakter çıkmıyor arkadaşlar.
Yok, telefonu göstermiyorum.
Büyük kutu sıkıştırdım.
Numarayı gösterirsem zaten YouTube kaldırır ki. Numarayı göstermem. Evet, numara yazmıyor.
Bir çıktı. Bir çıktı. Arkadaşlar bir çıktı işte bu.
Aa, tamam.
Abi ne oluyor?
Zaten benim ben gizli numaramdan asla vermem ki.
Mortis'e bir bakın. Göstereyim. Mortis.
Ha.
Mortis.
Hmm, tamam.
Abi kostümleri de aldım.
Şimdi video çekeceğim.
Arkadaşlar kostüm gelecek dedim.
Tamam.
Ben karakter bir çıktı diye. Mesela Leon çıktı dedim ya Supercell'e.
Evet. Durun.
Kostümleri direkt gelsin dedim.
Tamam, haber ver. Şey e, yalnız Fatma şeyden hmm, babama söylemeden haber ver.
Geldi. Bak.
Babam açarsa telefonu. Ne zamana ne zamana kadar müsait olursun? Aynen. Mesela ko- görüntülü konuş konuşalım mı de babam izin verir. Tamam.
Mortis.
Hadi bye. Bye.
Carl arkadaşlar. Bunu hiç sevemedim. Çünkü zaten benim hesapta Carl olmadığı için. Carl. Sandy çıktı. Sandy. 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 Sandy geldi. Oh Sandy. Sandy. Sandy geldi lan.
Yanlış.
Arkadaşlar Sandy geldi.
Ne sen işte?
Sandy çıktı. Duydun mu?
Bak. Abi kostümleri de geldiği için arkadaşlar ben bu kostümü seçiyorum.
Sen git oraya.
Açıyorum beleşleri. Hızlı. Bibi! Bibi çıktı işte bu ya. Bibi çıktı. Abla Mega'dan Bibi çıktı. Gerçek V S. Bibi geldi. Mortis'imiz de var. Ablamda da var. Ama ablamda Bibi yok. Barley çıktı. Buna hiç sevmedim. Zaten benim hesapta on yıldır Barley var. Yemin ederim. Arkadan Jack'i sevinmedim. Çünkü benim hesapta da Jack var zaten. Var da o hesabı sildim. Format attırdım. El Primo. Çok mutlu. Aç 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 aç. Az beleş kaldı. Az beleş kaldı. Hadi. Hadi. Bak bitti neredeyse beleşler. Hadi. Bak son. Son beleşi açıyorum arkadaşlar. Son üç, son iki, son bir. Çıkmadı. beş. Piper! İşte bu Piper çıktı. İşte budur. Bah. Bak hesabı gösteriyorum size. Böyle. Bir dakika arkadaşlar ya. <laughs> Megaları açmaya başladım. Bir dakika. Abi şuraya yedi yedi yapalım. yedi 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 yedi. Girdim. yedi yedi yedi. Lan niye olmadı? yedi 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 yedi. Heh, şimdi oldu. Durma abi, Crow var desem. Lütfen Crow.
Ses kızım. Annem gel kızlar. Dur. Neydi lütfen kır ol. Ciro yazdı. Lan lütfen. Lütfen. Gir. Crow verdi lan. Lütfen Crow. Crow yazdım. Crow çıktı. O para, on para. dört yazdı. Gelmedi arkadaşlar. üç yazdı abi. üç. üç. Lan ne üçmüş? beş yazdı, geliyor. Kim? Colette! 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 What the fuck? Colette!
Yapma. Ya hele hele.
Colette! Colette çıktı.
Çüş, video mu?
Evet. Colette.
Aka sen sıfır kupasın. Arkadaşlar bizim bilgisayarda olduğu için bütün kostümler kendiliğinden gelebiliyor. Bizim bilgisayar birazcık değişik gördüğünüz gibi. Yani dört falan yazıyor bir sürü karakterimiz olmasına rağmen.
beş yazın ne geliyor aga?
Evet, bizim bilgisayar biraz farklı arkadaşlar. O yüzden böyle.
B S farklı olamaz.
Aynen.
Çek lan şu sesini.
Elmas da şey Supercell'den arkadaşlar.
Aynen.
Supercell kendisi verdi.
Bazılarına veriyor yani, şanslı olanlara veriyor. Ama montaj Stars'la şey gerek yok.
beş oldu.
Laza.
Nani?
Nani. Nani çıktı lan.
Aga biz sıfır kupayı sıfır.
Oğlum Spike çıkarsa ama yerim.
Ben oynayayım mı biraz?
Sendim de var bak, sendim de var.
Hmm, delirdim mi?
Aynen. Bibi de çıktı, B de çıktı.
Sıfır kupayız bakın. Tak tak.
Tak şunu.
Arkadaşlar.
Ben takamıyorum.
üç üç dört
Abi o neydi lan?
üç
Dört. Gelemez.
beşte geliyor.
Bazen beşte geliyor, bazen gelmiyor beşte. Öyle oluyor bazen.
Hadi lan biraz hızlı açmaya çalışıyorum arkadaşlar. iki yazdı. üç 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 mü? Göremiyorum artık yani. Çıkınca görürüz aga. Bir dakika arkadaşlar, ben şuradan.
Üç. Onları harcadım.
Lan bu ne?
Görev şey görev. Bunlar bak harcadım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ömer Arkadaşlar karakterleri maxlayıp geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika, karakterleri maxlayıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi karakterleri maxladık. Bayağı bir uğraştım.
Karakter diyoruz ya şey. Lan.
Lan. Tekrardan açalım bir dakika.
Arkadaşlar küfür olmadığı için.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bizim bilgisayar farklı olduğu için her şey farklı yani. Merak etmeyin. Bu arada kutularda biriktirdik. Günler geçti.